Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik, çok lezzetli yalancı bir tiramisu yapıyoruz. İlk olarak e, kedi dillerini ıslatmak için e, çözünebilir kahvelerden kullanıyorum. E, üzerine de şeker ekleyip su ile karıştırıyorum. Güzelce bir sıvı karışım elde ediyorum. Kahveler eriyene kadar çırpıyorum. Siz isterseniz sadece sütle de ıslatabilirsiniz. O da güzel olur ama zaten e, hani yalancı tiramisu yaptığımız için ben kahveyle ıslatmak istedim. Kedi dillerimi hazırladığım e, kahveli karışımıma batırıyorum. Eğer siz şekersiz isterseniz şeker kullanmayabilirsiniz veya e, daha tatlı istiyorsanız e, daha az kahve atıp daha fazla şeker katabilirsiniz. Su yerine süt de kullanabilirsiniz. Onları kenara alıyorum şimdi. Bütün e, kedi dillerimi ısıtıp borcamıma dizdim. Kenara aldım ve şimdi muhallebisini yapmak için e, bir su bardağı şekerle bir tane yumurtanın sarısını güzelce karıştırıyorum. Üzerine e, ununu ve nişastasını ilave ediyorum. Un ve nişastasını da ekledikten sonra e, bu sulandırırken hani sosunu yapmıştık ya, o sulandırdığım e, kahvedeki granül kahveden de bir çay kaşığı kadar ayırdım. E, ve şimdi onu da muhallebimin içine atıyorum. E, eğer fark ettiyseniz e, dışarıda yediğimiz kahveli tatlıların içerisinde böyle bir kremasında bile, muhallebisinde bile bir kahve tadı geliyor. Bunun sebebi bence e, kremaya, muhallebiye bu şekilde granül kahve katmaları. Gerçekten ne katıyorlar ne katıyorlar diye düşündükten sonra buldum sonunda. Üzerine de bir litre sütünü ekledim. Güzelce karıştırıyorum. Zaten hani kahve kattığımız için kremanın rengi de hafif kahverengimsi olacak. Gerçekten çok lezzetli olacak. Çok güzel olacak. Şimdi onu da ocakta kıvam alıncaya kadar pişiriyorum. Gördüğünüz gibi pişti ve son olarak da üzerine bir paket vanilya katıyorum. Siz isterseniz vanilya özütü de kullanabilirsiniz. Onu da güzelce bir karıştırıp muhallebimin içerisine yediriyorum. Muhallebiyi kedi dillerinin üzerine sıcak bir şekilde dökeceğim. Güzelce hepsini boca edip düzeltiyorum. Zaten sıvı bir karışım arkadaşlar. E, bunu buzdolabına koyduğumuz zaman e, o katılaşacak, daha kıvamlı bir hale gelecek. Ben e, soğuttuktan sonra buzdolabına koydum ve bir yarım saat kadar beklettim. Gördüğünüz gibi katılaştı zaten. Şimdi üzerine güzel şekiller verebilmek adına e, kağıttan böyle A dört kağıdından şeritler kestim ve aralıklı olarak şeritleri yerleştiriyorum.
Siz isterseniz bunu çapraz şekilde de koyabilirsiniz. Dama şeklinde kare kare de koyabilirsiniz. Gayet güzel oluyor. Daha sonra üzerine kakao serpiyorum. E, kakao yerine de yarı yarıya kakao Türk kahvesi koyabilirsiniz. Ama zaten e, kedi dilinde de kremanın içerisinde de kahve olduğu için üzerine Türk kahvesi ağır geldiğini düşündüğüm için ben Türk kahvesi yerine kakao koydum. Şimdi o üzerine yerleştirdiğimiz kağıt parçalarını çok dikkatli bir şekilde üzerindeki kakaoları dökmeden güzelce e, kremamdan ayırıyorum. Gördüğünüz gibi zaten çok keskin ve çok güzel şekiller çıkıyor. Mutlaka denemelisiniz arkadaşlar. Ben çok beğendim gerçekten. Ben size göstermek için dilimledim ama e, bence bu tatlıyı porsiyonluk olarak da yapabilirsiniz ve bu tatlıyı kaşıklayarak yemek daha iyi olacaktır bence. Çünkü birazcık hani ne kadar çok e, koyulaşırsa koyulaşsın birazcık e, cıvıklaşabiliyor dışarıya çıkarttığımızda. O yüzden kaşıkla yemek en güzeli olacaktır diye düşünüyorum. Güzelce hepsini dilimliyorum arkadaşlar. Çok güzel, çok yumuşak, çok fresh bir tatlı. Tam bir yaz tatlısı. Buzdolabından çıkartıp böyle soğuk soğuk yemek de gerçekten çok güzel olacaktır. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Yeni tariflerde görüşmek üzere.